I used to believe we were burning on the edge.
Bunun daha yavaş yok mu ya?
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Instagram'da kaydırıyorum. Bir video çıktı önüme. Çocukken ailelerimizin, çevremizdekinin bize söylediği yalanlar böyle diye bir yabancı çekmiş video. Videoyu izledim, güldüm, tamam mı? Sonra anneme attım. Annem bana çocukken onu da denilen bir şeyi söyledi. Çok güldüm ben de. Sonra dedim ki ben bunu neden size sormuyorum? Beraber video çekeriz, eğleniriz dedim. Ve sağ olun, yazdınız siz de bir sürü. Şimdi beraber okuyacağız. Hadi başlayalım. Ama şöyle biraz geriye gitmeniz gerekiyor galiba. Okey mi? Şurada yazarlar. Yalanların bazıları o kadar iyi ki gerçekten şok oldum. İleride kullanırım diye saklayacağım onları. Kola içme, içinde örümcek var. Hala inanıyorum. Fare zehri, fare, hamam böceği. Ben şey diyordum hani böyle. Bir diyor ya mesela. Eskiden içtiğim zamanlar şey, Starbucks için alıyorum. Starbucks'ın fil boku deniyordu galiba. İkisine de şey diyordum. Kola için oh ne güzel, ben fare seviyorum demek ki, bayağı lezzetli. Tadını almıyorsam o kadar iğrenç gelmiyordu bana. Aynı şekilde Starbucks'ta diyordum oh ben en sevdiğim şey fil boku o zaman diyordum içerken. Yalan söylersen ağzında yaralar çıkar. Şimdi yalan söylemeye zorlanıyoruz. Ne güzel. Ne güzel bir yalan. Bunu dosyaya atıyorum. İleride kullanacağımlarında. Çok güzel. Bu çok acı. Bunun farklı halleri de var. Bu oyuncaklar süs sadece, satılmıyormuş. Aa, abiye sorduk. Abisi satılmıyormuş değil mi bunlar? <laughs> Bunlar sadece göstermelikmiş. Türk kahvesi içerlerken çocuklar da içmek isteyince kahve içen çocuklar kararır, Arap olursunuz diyorlardı. Irkçılığın aşılanma evresi. Anneme de küçükken bunu deniyormuş. Allah'tan hani annem o zincir şeyi kırmış. Ben hayatımda ilk defa duyuyorum böyle bir şey. Neyse, Allah'tan kullanılmıyor değil mi böyle şeyler? Zaten yeni nesil tabletle büyüyor. Güzel mi? Değil. Neyse, ben de bilgisayarla büyüdüm. Ama daha kötü galiba tabletle. Neyse. Benim daha çocuğum yok. Ben düşünmem böyle şeylere. Gece uyumazsan sabah olmaz. yüzde yüz kullanıyorum bunu. Dosyaya attım direkt. Ama şimdi yazık, düşünsene çocuk da hani uyuyamazsa bu sefer şey olur hani. Sabah olamayacak. O strese girer. Ben olsam girerdim o strese. Islık çalınca şeytan gelirmiş. Ben buna hala inanıyorum. Bu bunun olayı ne? Şeytan değil, atıyorum cinleri çağırırsın falan. Bu tarz şeyler de duymuştum küçükken de. Bu ne? Bir sakıncası var mı dinen? <laughs> Bu gerçek değil değil mi? Bir bilen bilo, bilologlar, bilolog hani. Bilenler bir yazsa aşağıya. Gece alakası yok. Genel olarak ıslıkla bir, bir şeyimiz var acaba. Düşünüyorum acaba neden hani önceden ıslık yasak, ayıp bir şey miydi çok? Mesela ben neyi de fark ettim biliyor musunuz? Oha demek. Ben babamın yanında oha deyince hani babam şey oluyor.
Eskiden herhalde ineklere oha deniyormuş. Ne öyle bir şey varmış. Hiç bilmiyorum. Hiç şaşırma şeyi diye, eki diye kullanıyordum. Eski jenerasyonda öyleymiş galiba. Ya da bilmiyorum, şu anda öyle olabilir. Ama yok be. Brıdas cas cas kaley. Bir tek bunu biliyorum. O da videodan zaten biliyoruz hepimiz. Acaba şey diye düşündüm, hani ıslık da eski jenerasyonlar için hani böyle böyle amanın sus cadı ıslık çalma gibisinden bir şey miydi? Neyse. Kakül kesmemek için bana kakülün doğuştan geldiğini sonradan <laughs> olmadığını inandırmıştı. Çok fena. Çok fena hani. Şeytan böyle izliyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu yalanı ben söylüyorum. Sivilcelerimin neden olduğunu soran çocuklara küçükken annemin yemeklerini yemediğim için çıktığını söylüyorum. Mükemmel. Mükemmel. Ben de bunu kullanıyorum kesinlikle. Namaz kılanın önünden geçersen büyük günaha girersin. Kişinin de namazı bozulur diyorlardı. Korkudan dedemin arkasından dolanıyordum. Bu hala böyle değil mi? Yani ben bunu ben bilmiyordum bunda yalan olduğunu. Ya bozulma kadar değil de günah, saygısızlık, bir öyle bir şey var. Buna da bir bilen bilologlar yazsın. Çünkü hani mesela hiç camide böyle bir acil işiniz oldu böyle farzdan hani sünnete kalmayıp çıktığınız oldu mu? Böyle hani dönüyorsun ve şey başlıyor hani. Bunu ben ilk defa duyuyorum. Çok fazla yazan oldu. Çok fazla. Korkunç bir şey. Gece sakız çiğnenmez. Çiğnersen ölülerin etini çiğnemiş olursun. Ya o küçük çocuk, bunun dendiği küçük çocuk hayatında bir yer sakız çiğnemek istemez herhalde. Ohannes. Şey vardı bizde de. İlkokuldan bir yerden duymuştum bunu. Sakızı yutarsan yedi sene midende kalıyor. Çüş yani. Yutup dertlendiğimi hatırlıyorum. Eyvah çıkmayacak diye. Küçükken parka gitmiştik. Taştan çocuklar vardı. Bayağı gerçekçiydi. Ve annem annelerine bağırdıkları için taşa dönüştüler dedi. <laughs> Bunu da kullanıyoruz. Bir saat dururuz sonra döneriz eve. Dört saat oturdum misafirlikte. Ben de kendimi hatırlıyorum. Bir de küçükken çocuk şey yok yani böyle. Ee, ağır. Arsızız yani. Bu kötü bir şey değil bence zaten. Aslında büyükten de mi böyle olması lazım? Ama yok ya, o ayıp olur da. Şey mesela atıyorum çocukken anne kısa duracağız değil mi? Anne az duracağız değil mi? Evet oğlum, evet oğlum. Sonra aynen böyle uzun süre durduk. Hani şey yapabiliyorduk atıyorum misafirlik şey. Ben bir anda böyle Allah'ım o koku şu an burnuma geldi biliyor musun? Böyle teyzeler içeride tabaklar, yemekler böyle havasız böyle garip neyse. Hani o a, oturma odasına girerdim çocukken. Hani direkt annemin girip annemin eteklerine.
Anne, sıkıldım, gidelim.
Bu özgürlük çok güzel bir şey çocukken. Hani kimse de ayıplamaz çünkü çocuksun. Sıkıldın ve gitmek istiyorsun. Bunu böyle direkt söyleyebilmek. Bir de şey olur. Kapıda e, misafirliğe gidilen şey kişiler çok daha samimiyse oo o kapıda beş saat daha uzar. Allah'ım. Ben videoda diyorum ki insanlara ben böyle bayağı hani sıkıldığımda isyan ediyordum anneme direkt gidelim diye.
Öyle bir çocuk değil miydim ben?
Hayır, insanları rencide etme, üzmemek için şey yapmıyordun ama bana işaret ediyordun hep böyle omuzlarını kaldırıyordun, indiriyordun.
Arkadaşlar ben kafamda kurmuşum bir anı falan, öyle bir şey çocuk değilmişim. Daha demin anneme sordum, yol üstü çok iyi denk geldi. Anneme dermişim işte anne ne zaman kalkacağız? Annem hani işte daha biraz daha var falan deyince böyle yapıyormuşum böyle. İyi bari saygılı bir çocukmuşum ha. Aykut Elmas'ın birinin bir Vine'ında böyle bir çocuk taklidi vardı. Bence ben onu aklıma şey yaptım, sanki benmişim gibi pazarlıyorum burada size. Benim nasıl bir kişilik, beyin, akıl, tam bir sahtekarım gerçekten, özür dilerim. <laughs> Ama gerçek bu değilmiş. Neyse, gerçek çok daha iyi. İyi bir çocukmuşum. Yere oturma, yer çeker. Bunu duymuştum. Bu ne demek? Yani yer çeker, hani yer içine çeker mi? Aslında çocuk bir çocuğu korkutmak için yeterli bir şey. Hani zaten anlamıyorsun, hani yer çeker. Yer çekmesin diye kalkarsın hemen. Bir yere oturma, ha, soğuk diye, hasta olma, hani üşütmeyelim diyedir herhalde. Şey vardı. Mermere oturma, bir soğuk şey oturma, çocuğun olmaz. Şeyler abartılar, hani o direkt tesirli olsun diye şeyler çok abartı. Çocuğun olmaz. Ölü çiğnersin, cinler yakalar seni, öldürürler falan. Abimler teraviye diye çıkıp başka yerlere gidiyorlarmış.
Wait, is this fucking play about us?
Bunun asıl şeydir taktiği. Şey ya, biz diğer camiye gideceğiz ya. <laughs> Ya şey, biz namazdan sonra çay içeceğiz de o yüzden biz diğer camiye gidiyoruz. Hı hı. Hadi görüşürüz, Allah kabul etsin. Ablam ben uyuduğumda çikolatalarımı yiyip uyandığımda sen uyur gezersin, uyurken yedin diyordu. Mua. Bulgur pilavı saçları uzatır, Rapunzel yapar. Bunun böyle yalan olduğu <laughs> çok belli değil mi bu yani? İşte küçük çocuğa söyleyince. <laughs> Küçükken bana hep Allah her yerde derlerdi. Ben de o yüzden her tuvalete gireceğimde Allah'ım beni kapıda bekle derdim. <laughs> Çok tatlı. Yatağında yemek yersen şeytan çarpar. Bu da benim alışkanlık olarak hala hani çok yasak geliyor. Günah ya da şeytan çarpar değil yani karabasan basıyordu galiba. Ben bana küçük öyle demişler yani. Ben öyle biliyorum. Karabasan basıyor galiba. O yüzden mesela asla. Bunun ne acaba işin aslı? Saçını kısa kesmeyin abisi, kesecekler. Of, bu benim büyük bir yara vallahi çocukluktan. Bir de böyle bak, bak şimdi bunu yaşayanlar olarak ne diyeceğim? Direkt siz de o anılarınıza gideceksiniz. Berberden ya da kuaför, kime gidiyorsunuz? Berberden çıkınca o böyle beğenmedin ya saçlarını, böyle ağlayamıyorsun da ama böyle boğazın buraya oturur ya düğüm. O kadar üzülürdüm ki yani ve diyordu ki kaş hizasında olsun değil mi diyordum. Evet diyordum ama anlayışlarımız farklı. Ben hani kaş hizası deyince kaşın üstünde diye hayal ediyordum. Kaş hizası böyle oluyor benim gittiğim berber. Hani bir kaşın üstünde kalıyordu böyle. Saksı mantar kafa geziyordum gerçekten. Ve böyle ağlayamıyorum da.
Çünkü gidip anneme babama ağlarsam onlar bana kızacak bu sefer. Niye öyle dedin? Niye böyle kestirdin gibisinden, ne anladın? Niye mutsuz oldun? Sanki bilmiyorum, kısılmaya da bilirdim ama bana sanki çok kızılırmış gibi. Sanki niye o zaman düzgün demedin şey falan derdiler hani. Küçükken ablam ayağı her kötü koktuğu zaman beni ayağın pamuk şeker kokuyor kokla diyordu bana. Ben de her seferinde inanıp kokluyordum. Efsane taktik, yazıyorum bunları. Kapıda ters ayakkabı, terlik falan olursa o evden birisi ölür demişlerdi bana. Uzun bir süre düzelttim ters olanları, sonra saldım, saçmaydı. Mesela bu da hani evet ayakkabıların düzgün durmasını bizimkiler de babam hep der yani şey der ama bu kadar önemli mi yani ayakkabıların düz durması? O çocuk hani biri ölme korkusuyla. Amanın. Abim şimşek çaktığında korkmayın diye fotoğrafını çekiliyor poz ver diyordu. Çok tatlı. Çok güzel bir çözüm bulmuş abi. Bunu da koyayım. Yalan değil aslında ama babam küçükken bize kızarken hayvan eti yiyenler diyordu. O kızgın ses tonuyla ve biz buna ağlıyorduk bayağı. <laughs> Bizim de. Babama selamlar, babam izliyorsa şu an videoyu. Babam bize kızdığında gülmemek için zor tutarım kendimi. Çünkü babam şey der bize. Eşşoğlu eşekler. Eşşoğlu eşek. <laughs> Sen eşek <laughs> Hani kendine de kızıyor o an hani. Ben de eşeğim, sen de eşeksin. Eşşoğlu beş kulak. Bu ne demek? <laughs> Şu an açıldı bu aklımda böyle bir anı. Evet, eşşoğlu beş kulak diye bir şey diyorlar. Çok garip bizim Rizeli S. Böyle garip garip. Kuzenim Lady Gaga Bad Romance klibinde Lady Gaga Müslüman olmak istediği için ona işkence edildiğini <laughs> söylemişti. Bu yalana inandım. O eskiden çok vardı böyle teoriler şeyler ya. Katy Perry'nin Dark Horse'da Soma faciası onlar yaptı. Linkte Soma yazıyor. S sıfır <laughs> klipte maden vagonları falan var yani.
Allah rahmet eylesin bu arada. Soma'da kaybettiğin insanlar için. Çünkü kakariki kuru kuru gülmüşüm de hiç böyle bir şey dememişim. Ayıp.
Gerçekten linkte Soma yazıyor. Ben küçükken böyle bir şey olmuştu. Eskiden daha böyle teoriler, komplo teorileri falan böyle daha popülerdi eskiden bence. Şu an böyle hani, şu an da popüler ya ama bilmiyorum, eskiden daha öyleydi gibi geliyor bana. Topladığın fındık senindir. Trabzonluyum. <laughs> Ben hiç fındık toplamadım ama biliyorum anneannemlerde falan da vardı fındık. Karadeniz ailelerde öyle bir baskı var genellikle çocuklara. Fındık zamanı. Annemler toplarlar fındıkları. Biz çocuklar Allah'tan hiç sokmadılar. Zorlama olmadı. Teşekkür ediyorum buradan Karadenizli özgürlükçü aileme. <laughs> Beraber gece yatarken yanından kalkmayacağım, merak etme. Of. Bir de şey olur ya, sabah uyanınca böyle hani hayatımın en büyük ihanetini yemiş gibi üzülüyordum. Babam. Babam bana masal okurdu çok. Ve uyuyakalırdı babama. Baba hadi <laughs> baba.
Ben babamı zorlarım hikaye bitirmesine. Ne hikmetse hikayeler hep şey olurdu. Sonra hepsi uyumuşlar. Ey gidim ey. Ama sağ olsun. Sağ olsun babam çok masal anlatırdı. Bana çok severdim. Asla uykumu getirmiyordu onlar. Çünkü ben hikaye örgüsüne çok kaptırmıştım kendimi. Babam uyuyordu her zaman ilk. Bakın bir de o e, yabancı bir abi çekmiş diye video. Orada yorumlardan aldığım birkaç tane var. Bu favorim olabilir galiba. Ailem bana duştaki suyun yakındaki gölden geldiğini ve çok uzun duş alırsam ördeklerin suyu kalmadığını söyledi. Çok güzel bir şey değil mi ya? Kesinlikle dosyaya at. Herkesin kullanması lazım çocuklarına karşı. Çok tatlı ve alışkanlık da kazanıyorsun. Bizde mesela iyi bir alışkanlığımı şöyle kazandırmışlar bana mesela. Her dişlerimi fırçaladıktan sonra böyle işte dişlerini göster yaparlar. Ben böyle ee, yapardım böyle, sonra ooo çok hani parlak falan gözlerimiz şey oluyor diye böyle her seferinde hani.
Bu diş fırçalama alışkanlık şeyini de ben ekleyeyim buradan dosyaya. İleride çok işimize yarar.
Bu yabancılarda şey var ya, dondurma arabaları geziyor falan böyle. Hani müzik çalıyor işte böyle. Bir tane adam çocuğuna demiş ki oğlum o şey arabalardan şarkı çalıyorsa o şarkı şeymiş, dondurma bitti şarkısı diye. Yazık çocuk her duyduğunda aa bitmiş demek ki dondurma diye üzülüyordur. Bunun fark edişini anını düşünsenize çocuğun hani ne kadar üzülürdü <laughs> babasına karşı. Neyse arkadaşlar gelin azıcık şöyle. Vallahi neler neler var. Çocuk büyütmek, şey yapmak zordur vallahi. Niye böyle bir şey diyorum şu an? Doğrudur, zordur. Neyse. Ben yazdıklarınızı, yalanlarınızı okurken çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu çok fedakar bir şey ya. Ben tokum. Buradan tüm annelere, babalara, abilere, ablalara, tüm aile bireylerine, fedakar olanlara selamlar, saygılar.